Arkadaşlar şu an ben Kazım Usta yükleyeceğim. Dur. Heh, çıktı. Kazım Usta çıktı arkadaşlar. Oyunumuz tamam. <laughs> Şu an yükleniyor. Yüklenene kadar ben bir parça bir Allah yanlış. Bir tane bir şeyler silmem lazımmış. Buraya çık buraya. Şuradan çık şöyle. Bir şeyleri silmem lazım benim arkadaşlar. Yoksa yükleyemeyeceğim. Yok bu kalsın. Ee, şunu sileyim. Oluyor mu diye bakayım. Ok olmuyor. Allah yallah. Şuradan yap. Şuradan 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 göstersene ya.
Evet, Kerem Bey oynayacağı oyunu gösteriyor bize arkadaşlar.
Ama önce bir şeyler silmem.
Oyunun ismi ne Kerem?
Kazım Usta. Kazım Usta ne düşünüyorsun bu hususta?
Şarkısını da mı biliyorsunuz Kerem Bey?
Evet. YouTube'dan gördüm. YouTube'u oynayanlar.
Tamam, göster bakayım.
Dur.
Çok dikkat etmen lazım.
Nasıl?
Evet Kerem Bey. Tamam, rahat mısınız?
Bakayım.
Rahat mısınız Kerem Bey?
Evet.
Tamam, başlıyoruz. Rahat mısınız Kerem Bey?
Evet yatas.
Tamam mı?
Aldım.
Başlıyor muyuz?
Ama şu an o Kazım Usta oyununu yüklemem lazım benim. Yükleniyor şu an.
Tamam, bekleyelim.
Arada bir çayımı da içeyim.
Bu arada konuş arkadaşlarına ne yapsınlar?
Abone olmayı,